Merhabalar, şimdi geldik ilanlarımızın siteye çekilmesine. Şimdi bunun için bir tane bir komponent oluşturduk. Buraya advert all dedim. Bunun içerisinde şu şekilde ilanların listesini view attım. Bir de resimlerin listesini aldım. Onu da view'e yaptım. Bunu bu şekilde oluşturdum. Daha sonra komponent klasörüne gelip class ismiyle aynı bir tane klasör oluşturuyorum. Daha sonra buna gelip bir tane view parça view oluşturalım. İsmi default olacak. Evet, view oluştu. Daha sonra buradaki index sayfasında bizim ilanları listelediğimiz kısım burası. Şu kısım. Bunun içerisinde ilanlar burada kolon 2 altında dönüyor. Bakın burada bir sürü kolon 2 var. Bunların hepsini silelim, bir tane bırakalım. Kolon 2'leri kaldır. Bir tane bıraktım burada. Daha sonra section'dan itibaren alıp kopyaladım, kestim. Geldim, default'a yapıştırdım. Daha sonra buraya gelip bunun komponent olarak buraya linkini veriyorum. Daha sonra default'a geldim. Burada model list advert dedim. Şurayı siliyorum. Şuradaki row ihtiyacımız yok. Bizim for each'e döneceğimiz kısım buradaki kolon 2'ler. Ben buraya for each açıyorum. Var item in model. Burada şimdi ilanlarımızın tek resmini getireceğiz. Detay sayfasında ise ilanın diğer resimlerini getireceğiz. Ana sayfada ilanın tek resmi olacak. Detayına tıkladığımızda tüm resimleri gelecek. O yüzden burada eklediğimiz her ilanın tek bir resmini getireceğiz. Şimdi for each'i kolon 2'nin dışına yapıştırdım. Şimdi burada buraya bir tane değişken tanımlıyorum. C eşittir 1. Daha sonra resimlere döneceğim alan benim burası. Resimlere döneceğim alan burası. Buraya da bir tane for each açıyorum. Bunda V'yi B'ye atamıştım.
Bunu alıp buraya yapıştırdım. Daha sonra buraya bir if daha açıyorum. Buraya bir if açacağım. Resimler tablosundaki advert ID eşit eşitse item'dan gelen, yani modelden advert tablosundaki advert ID eşit eşitse dedikten sonra bunları eşitliyorum. Yani resimler tablosundaki advert ID ile ilanlar tablosundaki advert ID eşit olacak ki o ilana ait resimleri getirelim. Buraya bir if daha açtım. Dedim ki evet, C eşit eşitse 1'e, yani bu C 1'e eşitse, C 1'e eşitse, daha sonra C'yi de burada bir bir arttıralım. Çünkü her ilanın bir resmi gelecek buraya. O her ilanın bir resmi de buraya yan yana birer birer artacak. Şimdi buraya da gelip bizim ilanlarımız image klasörü altındaydı. Image at rsm resimler tablosundaki image name. Evet, resimleri bu şekilde getiririz. Her ilanın bir resmini getiriyoruz bu şekilde. Şimdi buraya da durum bilgisini getirelim. Bunu da tablosundan böyle bu şekilde durumlarına erişiyorduk. Buraya fiyatı getirelim. Buraya T işareti yapacağım. Buraya Alt G ile T'ye bastım ve TR sembolü yaptım. Şimdi burada ilanın diğer bilgileri var. İkonlar şeklinde verilmiş. Şimdi buraya H5'e Buradaki E5'i şimdi şöyle sileceğim. Tam bu kısma mesela mahalle ben semtlere, semtlerden de şehirlere ve şehrin name'ini buraya çekeyim. Onun yanına da çizgi koyup neighborhood'dan district, oradan da district name'i çekeyim. Buraya da semti çektik. Buradaki paragrafa da advert'in başlığını çekelim. Buraya bazı kısıtlı alanları çekeceğim. Zaten detay sayfasında asıl kısımlar olacak. Buraya da neyi çekelim? Ya buraya banyoyu çekelim. Burası banyo alakalı zaten konu. Buraya banyo sayısı gelsin. Burası garajla alakalı. Buraya da garaj bilgisi gelsin. Burası alanla alakalı. Bakın buraya da alanı çekelim. Şöyle buraya da metrekare yapabilmek için evet buraya M yazdım. Buraya da sub içerisinde kitchen aldık mı burası da metrekare olarak 2 üstte gösterecek, metrekare şeklinde gösteriyor sub ifadesi. Evet, ilanların sayfasını bu şekilde kodladık. Şimdi çalıştırıp bakalım. Evet, şu anda site açılıyor. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi ilanları listeleyeceğiz. Daha sonra ilanların detay sayfasını falan yapacağız. Daha sonra ana sayfadaki sayfaların işini yapacağız. Çünkü birden fazla ilan gelebilir ortaya. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, bakın burada bir slash image yazmamış. O yüzden burada benim resim gelmedi. Bunu kapatıp yeniden açayım. Ve o şekilde tekrardan bakalım. Resimler geliyor. Bakın bu şekilde de her ilanın, eklemiş olduğumuz her ilanın resimler tablosunda eklemiş olduğumuz her ilanın resimlerinin sadece birer tanesini buraya çekmiş olduk. Daha sonra detaylarına tıkladığımızda o detay sayfasında tüm ilanın resimleri ve tüm detay bilgileri gelecek. Ve bu şekilde de ilanın bilgilerini çekmiş olduk. Daha sonra detay sayfalarını yapıyor olacağız.